Zihin haritası uygulaması ile ilgili hangisi yanlıştır? Söyleyin arkadaşlar. Zihin haritası, kavram haritası. Birazdan ara vereceğim. Zihin haritası, kavram haritası. Arkadaşlar Ö S Y M ikisini de çok sever. Kavram haritası, zihin haritası. Ben hemen size şöyle bir fark söyleyeceğim. Kavram haritası nesnel midir, öznel midir? Kavram. Nesnel. Zihin haritası öznel. Soruyu yaptınız, geçmiş olsun. Arkadaşlar zihin haritası beyin fırtınasını çok sever. Niye? İkisi de öznel olduğu için. İkisinde de akla geleni müdahale etmeden söyleyebiliyor, yazabiliyor. Kavram haritasına her şeyi yazabilir misiniz? Yazamaz. Kavram haritası nesnel. Konunun içinde geçen kavramları ana hatlarıyla, kavramları tümden gelim yoluyla ilişkilendiriyoruz değil mi? Bana göre diye bir kavram haritası olmaz. Konunun içindeki kavramlar. Ama zihin haritası sana göre olur. Zihin haritasında mı yaratıcılık vardır, kavram haritasında mı? Hangisinde yaratıcılık olur öznel olduğuna göre? Zihin haritasında yaratıcılık olur. Arkadaşlar ortaya bir kelime ya da resim çizsek. Mesela iklim yazsak. Ortaya bir kelime ya da resim çizin. Aklınıza ne gelirse böyle ağacın dalları gibi böyle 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 okları ilişkilendirerek saçma sapan bir şekil yapıyorsunuz. Biz buna ne diyoruz? Zihin haritası. Mevlüt Hoca da yazabilir misiniz zihin haritasını? Mevlüt Hoca yazabilir misiniz zihin haritasını? Saçma sapan bir çağrışım yazabiliriz. Ama kavram haritasına yazamaz. Zihin haritası özneldir. Akla gelen her şey. Peki zihin haritasında yanlış olma ihtimali olur mu? Yanlış bilgi olma ihtimali olur mu zihin haritasında öznel olduğu için? Olur değil mi? Peki gelin tersten gidelim. Serbest çağrışım yoluyla. Serbest çağrışımı sever mi zihin haritası? Kelimeler uyuştu mu? Uyuştu. Öğrenciler anahtar kavramlarla ilgili sözcük bulmaya çalışır ve bulunan sözcükleri tahtaya yazar. Yani atış serbest, serbest. İstediğin çağrışım sever. Kavram yanılgıların ortaya çıkarılmasında kullanılır mı? Öğrenci buraya yazdı, neyi bilip bilmediği. Ben öğrenciyi tanır mıyım? Tanırım. Ünitenin başında kullanılabileceği gibi daha çok ünitenin başında. Arkadaşlar zihin haritası konuya başlamadan önce mi yapısı olur ya konu işlendikten sonra? Konuyu anlattıktan sonra zihin haritası yapılabilir ama baştaki gibi olmaz. Başta yapsan daha güzel olur değil mi? Böyle yanılgıyı ne biliyor? Başta yapmak daha güzeldir ama illa başta yapılır değil. Sonda da yapılabilir. Peki bilgileri ilişkilendirmek için uygun yollar sağlar ve kavramların somutlaştırılmasında etkilidir. Bilgileri ilişkilendirebilir miyiz? Böyle bağlar kurabilir miyiz saçma sapan? Sizce? Hadi bir dursun. Hadi bir dursun. Bir soru işareti koyun. Kavramların öğrencilere doğrudan aktarılmasını sağlar. Doğru mu arkadaşlar? Zihin haritasında biz kavramları öğrencilere doğrudan mı aktarıyoruz? Zaten öznel nasıl doğrudan aktarılabilir? Çocuk istediği şeyi haritayı yapıyor ya. Külliyen yalan. Külliyen yanlış. Kavramların öğrencilere doğrudan aktarılmasını sağlar. Arkadaşlar kavram haritası olsa, kavram haritası olsa şuraya mesela göl yazarsın. Şuraya tektonik göl, alüvyon göl, bilmem ne göl yazarsın. Kavram haritası olsa belki kavramları şöyle verirsin, doğrudan aktarmış olursun. Doğru mu?
Ama zihin haritası zaten öznel. Nasıl doğrudan aktarabilirsin ya? Her şey, herkes istediğini yazabiliyorsa nasıl doğrudan aktarma olabilir? Zihin haritasıyla uyuşmaz ki bu. Cevap Adana arkadaşlar. Cevap Adana. Bursa doğru mu? Doğru. Bilgileri ilişkilendirmek için uygun yollar sağlar ve kavramlar. Ya çocuk öznel bir şeyler yapıyor ama kendince ilişkilendirebilir mi? Mevlüt Hoca ile Akdeniz iklimini ilişkilendirir, Isparta'yı ilişkilendirir, Gül'ü ilişkilendirir, Demirel'i ilişkilendirir. Onu demek istiyor. Okey.